Bu yapılan çalışmaları günübirlik açıklamalarını istiyoruz. Adana'mızda e, böyle bir kendi esnafımız, kendi sicilli kayıtlı esnafımız rastlanmadı. Bunlar kendilerini bilmez, e, bu Adana'mıza leke sürmeye çalışıyorlar. Bu leke Adana'ya tutmaz. Bununla ilgili Adana Kasaplar Odası denetimlerini arttırmış durumda. Kim olursa olsun bunun üstüne üstüne gideceğiz. Bir tane Adana var, başka Adana'mız yok. Adana'nın ismini de kimseye kötületmeye kararlıyız. Bütün e, vatandaşlarımız zaten bizi denetliyor. Bakın on metre on beş metrelik yerde kasaplar ne sattığı görünen bir şey. Mutlak surette defalarca ben söylüyorum bunu. Deterjanla et bir arada satılmaz.
Birkaç tane e, esnafın yaptığını tüm Adana esnafına mal etmelerini istemeyiz. E, önümüzde de Adana Lezzet Festivali var. Biz Lezzet Festivali'ne hazırız tüm esnaflar olarak. E, bizim on beş günde bir, e, ayda bir zaten bütün denetimlerimiz yapılıyor. Erkek kuzu etinden olduğu ve e, bunu kebap şeklinde insanlara sunduğumuzu insanlar görüyor. Birçok esnafımızın, yani Adana'daki tüm kebapçıların etleri e, belli kasaplardan gitmektedir. Onlar da denetim doğrultusunda gitmektedir. Rastgele et hiçbir zaman esnaf kendi e, dükkanına sokmaz zaten. Herhangi öyle bir şey olmaz. Birkaç tane esnafın yaptığını e, bize mal etmelerini istemeyiz. E, gönül rahatlığıyla Adana'mıza gelip kebabımızı yiyebilirler.
Münferit üç dört firmada çıkıldı at ve eşek eti. Bu da bizleri ister istemez olumsuz etkiliyor. Ve lakin şu şekilde hani bizler de kullanın, kullanıyormuşuz gibi lanse ediliyor. Bu üzücü bir olay. Ve Adana'mızda üç dört gün sonra yapılacak olan festival öncesi böyle bir durumu çıkması üzücü bizim için.
on beş günde bir, ayda bir devamlı denetimlerini sürdürüyor. Herhangi bir sıkıntı yaşanılmadı çok şükür. Hani üç dört firmanın yapması, tüm esnafların yapılmış gibi gösterilmesi çok üzücü. Hem işimizi etkiliyor, hem Adana'mızı etkiliyor, hem kebabımızı lekeliyor. Bu bizim için derin bir üzüntü. Zırha girmemiş, işlenmemiş.